Ne yapsam lan? <sighs> Şunu onu tembellik yapma artık ya. Tembellik yapma. Aa! Ne oldu? Ben niye içinden geçme yaptım? Ne oluyor? Neyse. Tekrardan yapalım. Ah, lan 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 lan. Her yer yanıyor, her yer yanıyor. İnşallah bu buradaki melon, inşallah ben oturunca her yer melon yanmaz. Ya melon bir dur be melon. Ateş söndü. Eh, neyse ki etler pişti. Evet ya. Neyse ya, telefon benim umurumda değil. Pişir. Ha kanka, telefonu neden pişiriyorum? Canım istiyor. Yakalım ateşi. Lan pişiyor. Lan ben şaka yapmıştım. Kanka ne yapıyorsun? Aa! Lan geldi, geldi, geldi. Silahını çıkar. Silahını çıkar. Çabuk silahını çıkar. Çabuk silahını çıkar. Ne oluyor? Altı üstü bir canavar. Hayır! Ah, ah. İnsan buraya, gel buraya. O ne oluyor? O ne oluyor? Aa, aa. Ah, çabuk birisi bir şey yapsın. Tamam, ben ne yapacağımı buldum. Al üç tane el feneri. Ne yapıyor lan bunlarla? Aldım ben bir tane.
Ben ben malım. Yok. Yakınlaşayım ben de. Şöyle alalım. El fenerim yazayım. Ben de el fenerimi alayım.
Bu Perşembe A yüz.
Yapma. Yapma. Yapma bunu. Yapma. Aa, ben gidiyorum. Ah, ah, lan, ah, ah. Ah, yardım edin. Yardım edin. Ah, yardım edin lan. Ah. Ah, ben korkuyorum. Aa, yapmayın. Yapmayın. Hayır. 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 Lan o ne? Lan o ne orada bir şey. Lan o ne? Kırmızı bir şey var orada. Evet lan. Aa. Bu ne? Aa! Lan Melon? Şunu iyileştirelim. Ya bu ne be? Umurumda ya. Tam arkanı dönüksün değil mi? Ben sana hediye vereceğim. Hediye tamam. Tamam, sana hediyeni vereceğim. Ya hak. Oo. Oo. Vallahi yeter ya.
Sıkıcıklığı yapma artık. Şimdi telefon, telefonu da kıracaktım. Zaten kırıldı. Benim sus kal. Ya yeter be. Hayır. Işıksız kaldık. El fenerinin pili, pili bitti. Bu ne, bu ne biçim silah? Sıcaklık ya. Kılıfını çıkartacağım ben. Ah. Bu ne biçim sıcak? Kılıfını çıkartamıyorum. Ah, çıkmıyor. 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 Aa! Tamam çıktı. Ha, devam edebiliriz. Bizim bir bina bulmamız lazım. Tam pumpkin geldi. Ya iyi lan. Ah, bu ne biçim şey lan? Ah, çok korkunç. Hmm. Arkadaşlar ne oluyor? Lan ne oluyor? İlla tıkladım. Bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor. No. Bir şey olmuyor. Aa, ay. Lan bina var, bina var, bina var, bina var. Orada bina var.
Orada malikane var lan. Lan Pumpkin öldü. Bu yere öldü Pumpkin. Kanka. Pumpkin malikane var orada. Gördün mü? Aa! Lan harbiden de malikane burası. Lan malikaneden ışık var. Bu ne? Lan izinsiz gelemezsin. Boş ver ya, biz karanlıkta kaldık. Tamam o zaman üst kata geç. Herkes üst kata geçsin. Aa. Değil mi? Aa. Herkes üst kata, herkes üst kata, herkes üst kata. Herkes üst kata. Tam geçeceğiz şu maskesini çıkarttım. Yanlışlıkla. Ben şöyle takalım. Ne oluyor lan? Geldim. Ben kaldım. Sana gel. Video on bir dakika olmuş bile. Neyse. Ben de geliyorum. Ben o nerede? Oo. Tam da isabet lan. Balkona uçtum. Galiba Pumpkin buradan girdi. Ya da aşağı kat. Alttan girdi. Ya da at, gireyim bari şuradan. Aa, lan bina yıkılacak. Lan bina bizi taşımıyor. Almanlar bizi koruyor. Şu ışıklar. Neden ki? Nasıl koruyacak? Onlara süre ilerledik. Nereden biliyorsun lan? Benim ben. Aa! Ben de isterim. Aa! Kor yaptın. Lan harbiden bizi bir daha taşımayacak galiba. Kornun, kor ne yaptın lan? Hı, hı.
Ama hani ışıklar bizi koruyordu lan? Yalancı. Hı. O. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Ya ne yaptın lan? Oo, oo, lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şuralar çıkarsa var ya biz gideriz. Oo. Oo lan osurma osurma. Bak seni buradan atarım. Aa tamam. Ve neden burası kırık? Neden burası neden kırık? Sen nereden görüyorsun? Çünkü ben ölüm, melon olduğu için. Ya ben melon sevmiyorum ki. Lan bina bizi artık taşımıyor. Aa iyi ki de buradayım. Sana geleceğim lan. Sen bir git korn. Ben seni sevmiyorum. Aa ben sana söylemedim mi? Bak öbür korn söyledi. Evet ben söyledim. Ama yerine de sen de git. O binanın yapımcısı da benim. Aa, aa. Lan bina çıkıyor. Bina çökmeye başladı. Alo ben de geldim. Ya sen neden geliyorsun? Sen de yere yatarsan bina çökecek. Yere yat. Lan yatma. Oh iyi ki de şu. Ben şunların üstüne yatayım. İnşallah bir şey olmaz. Ondan burada ölüler kahvesi var. Ya hepsi konu senin yüzünden ya. Böyle hiç bu numara getiriyoruz.
Her mevsim.
Bir daha gelirseniz var ya burası yıkılacak. Zaten yıkılmak üzere. İp de kopartmışsınız. Ee, ne? Bir de on altı dakika olmuş. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aa! Aa! Aa, ne oluyor lan, lan ben de buraya düşüyorum. Oo, oo. Burada ben kalkamayacağım. Burada kaldım. Aa, bacağım. Bacağım gitti lan. Sıktı. Neden buraya geliyorsun? Senin yüzünden. Hayır, asıl da koronanın yüzünden. Korona öldü zaten. Aa, ben Layla'da yaşıyorum ama artık yaşamayacaksın. Hadi al ayak getirme. Aa. Aa. Buradan çıkamıyorsun. Aa. Lan bina. Lan binaya bir şey olmamış. İyi ki de. İyi ki doğdum. Aa. Jump. Aa. Kapı yıkılıyor. Aa, bina çöktü, buradan uzaklaşın. Ah, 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 güvenli alan, güvenli alan, güvenli alan. Hemen ölen malikanesine gitmemiz lazım. Duvara, buraya duvar iliştirelim. Ah. Ya kanka osurma ya. Hem de yüzüme osurdun ya. Ses çıktı. Aa. Ya osurma, osurma. Neden gütmüyorum? Bak yine osururum. Bak yine osururum he. Zaten de osuruğum geldi. Osuracağım senin yüzüne. Sakın osurma. Aa, bu nasıl bir osuruk? Osurdum. Bir daha osurma. Sen benim götümü vurduğun için ben de böyle yaptım. Aa! Lan akşam da zaten. Hayır!
Götüyle koruyor bunu. Aa, aa ne oluyor? Ama video iki dakika olacak. Aa, şarjım kırk altı olmuş elliden. Aa, lan ne oluyor? Yo, hak. Hok. Aa! Melon nerede? Aa, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ya ne oluyor? Videomuz bu kadar. Ab abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu melon gibi tembellik yapmayın. Şunun kafasını, şu melonun kafasını kopartacağım ben zaten. Hatta şunu kopartacağım. Hı. Al. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Lan ne oluyor? Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.